Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mafia üç serimize gün batımından New Bordeaux şehrinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında bir önceki bölümde Cassandra'nın adamlarını çağırıp, daha doğrusu Cassandra'nın adamlarını çağırmadan önce fuhuş yapılan mekanları basıp oradaki hayat kadınlarını en azından zorla çalıştıran, şimdi istekli olarak değil zorla çalıştıran kadınları kurtar, kurtarıp o mekanları basıp bir dikkat çekmiştik. Ve Cassandra'nın da adamlarını göndermesiyle birlikte mekanların kontrolünü elimize almıştık. Ardından arabamızı, arabama atladım ve gün batımına doğru gelip dedim ki artık yeni bölüme başlamanın zamanı. Burada gün batımında bu manzarayı gördükten sonra sevgili dostlar şimdi Cassandra'ya gideceğiz. Yaptığımız işlerin briefingini vereceğiz. Diyeceğiz ki işte biz böyle böyle işler yaptık. Oradaki insanları kurtardık. Şu mekanları bastık. Senin adamların geldi. Kontrolü ele aldılar. Haberin olsun şeklinde bilgi vereceğiz Cassandra'ya ve onunla birlikte sokakların e, kontrolünü bir nebze olsun elimize geçirdikten sonra daha da güçlenip sonunda Sal Marcano'ya, Georgie'ye ve onun acımasız kardeşi, Sal Marcano'nun acımasız kardeşi Lou Marcano'ya saldıracağız. O intikamı Sammy'nin, Alice'in ve diğer dostlarımızın, o güzelim barın intikamını onlardan alacağız. İntikam mücadelemiz, hikayemiz devam ediyor. Haydi bakalım. Cassandra, ne haber tatlış?
Oh, hey there.
Merhabalar, merhabalar.
I'm counting on you to stick with me when you hand out the next district. I'm counting on you, and the holler's counting on both of us.
Ha, bir sonraki e, noktada neler yapacağız bunları yakında Marcano'yu sona erdir, sona erdireceğiz.
The sooner we end Marcano, the sooner we make New Bordeaux a better place for black folk.
Marcano'nun işini bırakıp bitireceğiz ve yakında yine Marcano'nun işini bitirdikten sonra New Bordeaux'u çok daha yaşanabilir yer haline getireceğiz. Ablam kırılmadı, nazar da çıkmadı. Sen onu bir kır ya. Ben gittikten sonra bak vazo düştü kırılmadı, nazar çıkmadı. Sen onu bir kır. Şey yapma, kır onu sen. Heh, aklında bulunsun ama aman diyeyim. Şimdi şuradan şöyle bir bakalım. Şurada mesela basabileceğimiz bir mekan var. Ha, daha doğrusu bakayım, basabileceğimiz mekan diyorum. Ee, şurada bir mekan var. on dokuz bin üç yüz elli. Destroy Charlie's Heroin. Charlie'nin mekanını basmamızı istiyor. Ha, basalım. Sal Marcano'ya çalışan bir başka sokak bebesinden birisi daha. Mekanını basalım. Kendimizi belli edelim. Eyvallah. Araç. Aracı. Lan. Lan çektiniz mi arabayı? Allah cezanızı vermesin. Allah cezanızı kaldırmasın. Şuna bineyim bari. Sakın bak, polis aramıyoruz. Aman diyeyim. Müdür.
Ne diyeceksin lan polise? Ha? Ne, ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun sen? Ümmüğünü sıkarım senin böyle. Böyle ümmüğünü sıkarım. Değdi mi şimdi polisi aramana? Değdi mi? Aramaya çalışmana. Hey Allah'ım ya Rabbim. Bizi polise şikayet edecek ya. Neymiş? Arabayı çalıyorlar. Ya geri getireceğiz. İntikam diyoruz ya. Bu da Fiat beş yüz L'nin beş yüz S miydi? beş yüz, Fiat beş yüzün şey dönemi arabası ya. yetmişler dönemi arabası. altmışların sonu yetmişlerin başı modeli. Fiat beş yüz. Yalnız mekan fena demedi demeyin. Mekan fena. Şu arabayı alırım hocam. Bu herifleri hallettikten sonra gider şu arabayı alırım. Using cover the pro. Okey. Sessizce buraya girmemiz lazım.
What? What you think's behind that shit?
Gel bakayım gel. Gel, ne varmış bir gösterelim sana, gel. Gel. Gel lan. Uf. Üah! Fenaydı. Manyak herif. Öf. Allah cezanı kaldırmasın. Lincoln ne yapıyorsun manyak? Hiç acıması yok ya. Bana acımayana ben niye acıyım dercesine sallıyor yeminle. Okey, buradan mermi aldık. Şunu aldım hocam. Sağlık barımızda sıkıntı yok.
Huh. Some kind of evil's getting stirred up.
Huh? Some kind of shit. Check it out.
Şurada da dayılar var, dikkat etmek lazım.
<laughs> Now I get to whoop you.
Hayda.
Uh, we will find you, cocksucker. Believe that.
<laughs>
İlla kafanızı patlatmam lazım değil mi? Ha?
Need some help, boys?
Oğlum nasıl bir güvencem var senin belinin altında da ölmüyorsun ya. Nasıl bir yere isabet ettiriyorum da ölmüyorsun?
Damn, that felt good.
Çıkart lan o kafanı.
My, my can only take so much.
Seni var ya boğazına saplayacağım mermiyi.
Run that motherfucker.
Oh, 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 oh! Lincoln ne yapıyor manyak?
I am the angel of death.
Bu dayı ölmemeye yeminle yemin ediyorum ya.
Getting down low.
Sen kime?
Uf. Lincoln çok acımasızsın ya. Çok acımasızsın be kardeşim.
Curb stomp 'em!
Yat yere, kafanı kırmayayım senin. Okey. Bacım ağlama, geldim. Şu pompalıyı verin hele bana. <clears throat>
Anyone else hear that?
Çık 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 çık. Boşalt mekanı, boşalt mekanı. Boşalt yoksa yanıcı yakıcı her şeyi sıkacağım.
Watch yourself!
Çık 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 çık. Hadi herif. Çık bacım, çık bacım.
That's my girl.
<clears throat> Sizin malınıza başlarım. Bin dolar buradan. Eroin, eroin paketletiyorlar adiler. Charlie'nin eroinleri. Buradan gelecek paralar yüzde beşi Charlie'ye, yüzde doksan beşi Sal Marcano ve Georgie'ye.
Should have ran when you had the chance.
Yemezler. Yemezler. Bitti artık. O işler bitti. New Bordeaux artık bizim lan. Ne kadar eroin varsa, ne kadar tuzağınız varsa insanları içine alacak, düşürecek. Bundan sonra bitti. Bak bak.
You can't.
yedi bin dört yüz elli. Şuradan bir morfin alayım ya. <clears throat> Adrenalin bastık kendimize, güzel. Pekala. Burayı bastık. Mekan basmaya devam edeceğiz dostlar. Bir süre mekan basmaya devam edeceğiz. Kendimizi daha ön plana çıkarana kadar. Mekan basmaya devam. Tamam mı silahlarımızın mermileri? Şurada bir mermi var. Ama mermi diyorum, para var. iki yüz elli doları oradan aldık. Pekala, çıkabiliriz. Ah, hadi herifler size. beş yüz on yedi metre. Benim nerede Fiat beş yüzüm? Ver benim Fiat beş yüzümü.
Vietnam to be slaughtered, and they wonder why we want to rise up against them?
Ha yok, Peugeot'daydı o.
What they're doing is practically legalized murder.
<laughs> Canavar ya. Canavar. Okey, devam. Hadi bakalım.
Ya yılan gibi aradan gayrı, kaykılıp geçeceğim yani. Sıyrılacağım. Kendi yolumu bulacağım. Bir fırsat vermiyorsunuz ya. Şuna bak, açıldı. Kaporta açıldı ya. Vallahi açtınız kaportayı yani. Olacak iş değil ya.
Step forward. Join the fight. We can no longer hide our head in the sand and trust men to fix the problem.
Uf.
Hell, it was men who got us here in the first place.
Huhu.
This girl come around trying to unionize us, but I don't know. If I want a raise, I'll ask for it.
I done heard something bad. You done shit the bed, boy. Run that motherfucker.
Ne diyorsun lan?
Touch him up.
Oh. Gel buraya çakal. Gel buraya. Ah. Aşağılık herif.
You're gonna tell me about the dope operation.
Uyuşturucu operasyonları hakkında bana bilgi vereceksin. Söyle lan.
Go with God, motherfucker.
Yaradanına git köpek. Eğer o seni kabul ederse. Pekala. Bunlar sokaktaki uyuşturucu satıcıları. Patronlarının nerede olduğunu öğrendik. Gidip patronlarını indireceğiz şimdi. Bunlara işi bağlayan, daha doğrusu hani sokaktakilere işi getiren birisi var. Sal Marcano'nun da hani kendi üssü, yani direkt Sal Marcano ile bağlantılı olan kişi değil. Direkt şu Charlie denilen adam. Charlie denilen adamı bulmamız lazım. Böyle mekanlarını basa basa, adamlarını konuştura konuştura ona ulaşmaya çalışıyoruz. Uyuşturucu işi, Sal Marcano'nun uyuşturucu işi bu Charlie'de çünkü. Pekala, devam, hadi bakalım.
If any of y'all in the mood, I got a report of an armed colored boy in the hollow.
Orada caddede kavga eden birileri vardı galiba. Oraya polis çağırdılar. Kavga ediyor millet diye. Hapşuracağım. Affedersiniz sevgili dostlar. Çok özür dilerim. Eğer rahatsızlık verdiysem. İki tane bölge var basacak. Şurada bir tanesi yakındaydı. altı bin altı yüz dolarlık daha zarar basmamız lazım bunlara. Zarar vermemiz lazım. Biz bir mekan basılacaksa oraya da tek başımıza gideriz. Sizin gibi toplu değil. Bura bayağı kalabalık sanırım.
You got the show later? Oh, sorry.
Maybe after I'm done here.
All right. Don't work too hard, man.
You ain't one of us. Move on.
Eyvallah lan, gidiyoruz. Ne bağırıyorsun? Sen bizden biri değilsin. İlerle paşam dedi.
See the road? Hit it, cocksucker.
Ne diyorsun lan?
Hey!
Sen kime küfrediyorsun? Hırt! Akıllı olacaksınız.
Don't leave nothing left.
Aha, adamlarından, liderlerinden bir tanesi bu. Çakallar size. Ne oldu lan, acı mı çekiyorsun? Pislik. Allah.
Run that motherfucker out of here.
Pekala, bin iki yüz dolarlık zarar kaldı. On kişi versene iki dakika. Şu emaneti ver. Gelin lan.
What do we have here?
Hadi köpekler. Diğeri nerede? Gel gel, sana daha güzel bir sürprizim var, gel.
Got eyes on the suspect.
Ah! Oh!
All units, search is called off. Repeat, abandoned search. Return to patrol.
Öyle geberirsin işte.
Can't miss from
Buradan bu doları aldık. Şuradan şunu parçalayalım. Burada da bir uyuşturucu kutusu görmedim. Değil. Benden kaçar mı lan? Kaldı geriye elli dolarlık zarar.
I really have to go.
Bacım. Kalk, Allah'ını seversen kalk ya. Kalk şunlara artık boyun eğmeyin, şu zalimlere, şu adillere boyun eğmeyin artık. Hoppa, damage complete. Vereceğimiz zararı verdik. Talk to Donovan. Donovan'la konuşacağız şimdi. Bir büyük vurgun daha yaptık diyeceğiz. Fuhuşundan sonra uyuşturucusuna da bir vurgun yaptık diyeceğiz Donovan'a. Şey için. Ee, Sal Marcano'nun sokaktaki uyuşturucusuyla birlikte, fuhuşuyla birlikte uyuşturucusuna da bir vurgun yaptık diyeceğiz. Ve bakalım o bize bir bilgi getirebilecek mi?
Call just came in on a car being stolen in the Hollow.
Donovan bakalım bize ne getirecek. Charlie diye bir adamdan söz ediliyor.
If there's a unit in the area, maybe stop over and see what's going on.
Hop şurada zaten yeterince katliam yaptık. Bir de trafik katliamı yapmayalım. Şunu adam gibi park edeyim. Yalnız karşı taraf ana baba günü benden demesi. Şu Charlie denen adama bizi uğraştırabilir mi acaba? Donovan'ı bekle.
I've been listening in on old Charlie, and he isn't such a bad fellow. He's more of a kinder, gentler redneck. And as luck would have it, his wife is expecting.
Man in that situation usually doesn't care who he works for, long as he's still above ground.
Poor sap starts blubbering when the two of them talk about names. Right now, it's between Bocephus and Thomas Lee. Anyway, his guys have the church locked down, and all of them are more of the shoot first, let God sort them out variety of redneck. You get your hands on Charlie, though. He'll do what he's told without putting up much of a fuss.
Vayda.
All your intel's been updated.
Eyvallah hocam.
You going back to the motel?
After I get something to eat, I'll see you when you're done dealing with these inbred assholes.
Bu adilerle işin bittiğinde bana haber ver, motelde buluşalım falan dedi. Şurada kilisenin önünde bir şey yapacağız galiba.
A racket boss have a seater in the enforcer kill. Aa, bak bunları öldürmek, işte buradaki patronları öldürmek asıl Sal Marcano'ya, yani bizim istediğimiz adama haber uçurabilecek nitelikteki ölümler. Bunların öldürülmesi yukarıdakileri rahatsız edecek. Confront Four Finger Charlie Kincaid. Charlie dört parmak Kincaid'i ortadan kaldıracağız. Yalnız burası bayağı karışık bir yer. Bayağı sıkıntılı gözüküyor.
How you doing?
How you doing?
We've got the U S military sending our to Vietnam to be slaughtered.
Coming through. Who the
Wonder why we want to rise up against them? What they're doing is practically legalized murder.
Hop pardon. Ay, tutturamadım ya. Hayatımda insan kaç kaç defa kapıyı tutturamaz ya. Şuradan çıkamıyorum. Buradan geçiş yok. Ha, şey demir parmaklar var orada, geçemeyiz. Demirlikler var. Pekala, buradan içeri gireceğiz. Başka yolumuz yok.
I told Richie not to put Charlie in charge of the heroin, but he insisted. Said he owed Charlie's old man or some shit.
Charlie ain't half the man his pop was. Shit.
When that nigger shows his face round here, we'll deal with him. And then deal with Charlie.
Okay, okay, just stay out of my way. Huh?
Gel bakayım paşam buraya. Gel gel gel.
Oh, oh.
Gel. Yaklaş.
Let's just stay out of each other's way.
Eh. Duymadı. Şuradan değil.
Shit, where'd he come from?
Oh!
He ain't gonna know what hit him. Ain't so tough now.
Let her rip. Where's everyone going? Here I come. Gonna destroy.
Cover my ass.
O Central Art adam gönderecekler.
Run your ass down here now. What's the plan here, friend? Go find a hole.
Pekala, dikkatli. Ayda, alttan geldiler. Adam çağırdı adiler.
Come to daddy.
Hayda, bura bayağı karıştı. Ah!
Run that motherfucker out of here. Seek and ye shall find.
Switching out ammo.
<laughs> Now I get... Uh, need some help.
He's killing us.
Güzel.
Got some.
Of, o pompalıyı vursaydı fenaydı.
What do we have here?
Pislik. Pekala. Var mı başka kendini gösterecek çocuklar? Ha? Var mı başka cesur?
I see him!
Motherfucker. Damn, that felt good.
Seek and ye shall find.
Nerede lan o adi? Seni adi herif.
Run that motherfucker out of here.
İki kişiler. Arkada iki kişi gördüm. Güzel silah. O herifte güzel silah var. Güzel silah var. Güzel silah.
Give me a hand, or so help me. There's our problem.
Mama's boy!
Fucker can shit.
Ah! Acıdı.
Hit him from the other side. There's our problem.
Gotta change mags!
Oho! Hadi Charlie. Saçmalama, gel artık buraya. <clears throat> <clears throat> Kes lan sesini. Dur orada. Şş, Charlie ses yapma. Demek sokaklara uyuşturucu salan, Sal Marcano'dan para alıp insanları zehirleyen adi sensin.
Shit, shit, fucking Richie. I didn't want to do this shit.
Lanet olsun, lanet olsun Richie.
Sweet dreams.
Bunu yapmak istemiyordum ben. Tatlı rüyalar bebeğim. Cassandra'ya buraya da adamlarını göndermesini söyleyelim. Buraya da adamlarını göndersin.
Send your men to the First Baptist Church. Those Dixie heathens have been handled.
Bu kilise de artık Cassandra ve bizimdir.
I'll have some of my men come right over.
Evet, oraya doğru gönderecek birkaç tane adamlarım var.
And thanks.
Teşekkür ederim dedi Cassandra. Rica ederiz. Ne demek. Güzel. Evet, Cassandra'nın adamları geldi. Mor renkli arabalarıyla.
Please state your name for the record.
Lütfen kayıtlar için isminizi söyleyin.
Donovan.
Donovan.
John.
Adım John Donovan.
Mister Donovan, you understand that by appearing before this committee, you have explicitly waived your constitutional rights in regards to counsel and self-incrimination.
Bay Donovan.
Sure. And you further acknowledge that by appearing before this committee, you agree to disclose all information pertaining to the events that occurred in New Bordeaux during the summer and fall of nineteen sixty-eight.
Ha, kendi hani suçluluğunuza karşı burada meclis önünde, e, savunma yapıyorsunuz dedi. Savunma yapacaksınız dedi. Ve burada vereceğiniz bilgilerin hepsi bin dokuz yüz altmış sekiz yazından, e, bu yana gerçekleşecek tüm olayları etkileyecek ifadeleriniz.
<laughs> I wouldn't be sitting here if I didn't. You were an operative in the Central Intelligence Agency from nineteen fifty-three to nineteen sixty-nine, is that correct?
Sizler, siz bin dokuz yüz elli üç bin dokuz yüz altmış dokuz yılı, yılları arasında C I A'in içerisinde görev almış birisiniz değil mi Bay Donovan?
That's right. When did you arrive in Vietnam?
Evet, doğrudur bu. Peki Vietnam'a ne zaman gittiniz?
August of nineteen sixty-one.
bin dokuz yüz altmış bir Ağustos'unda.
Please describe for this committee the actions you took during your time in Vietnam.
Peki Vietnam'da onca zaman geçirdiğinizde, geçirdiğinizde neler oldu? Bize bir açıklayabilir misiniz acaba?
I spent a couple months in Saigon. Then I was transferred to a base in Laos that was operated by the Special Activities Division.
Saigon'da birkaç, e, ay geçirdim. Ardından Laos'taki üsse geçtim. E, orada özel ak-, e, harekat birliğine katıldım.
We trained and equipped the Hmong and then turned them loose on the N V A for running arms and supplies via the Ho Chi Minh Trail.
Ve ardından onların Ho Chi Minh, e, Minh'in izini takip etmesine onlara yardım ettim.
And you worked with Lincoln Clay in what eventually became the Phoenix Program.
Ve siz orada Lincoln Clay ile birlikteydiniz, birlikteydiniz. Phoenix programı içerisinde değil mi?
Within a year or so, Lincoln was heading up his own P R U. We'd cross over into Vietnam and locate enemy targets and either kill them or bring them back for interrogation.
Hmm, Vietnam'da bir yerden sonra Lincoln ön plana çıkan bir asker olmuş ve sorgulamalarda falan yakaladıkları askerleri sorgulamaya falan başlamışlar.
Just thinking about it? Jesus Christ.
Vietnam'da savaşta bayağı iyi yerdeymiş yani askeriyede.
You wouldn't believe the shit we did to those cocksuckers.
Ee, Lincoln yani güçlü askerlerden, ön plana çıkan askerlerden bir tanesiymiş.
Bu hikayede Vietnam vesaire, hani Vietnam geçmişimiz ve günümüz, günümüzde şu an yaptıklarımız nasıl bir, nasıl şekilde bağlanacak?
We cleaned this place up right thanks to you.
Vietnam'da yaşadıkları ne şekilde gün ön-, önüne çıkacak Lincoln'un hani savaşta, yani savaş şimdi hani burada oyunlarda gördüğümüz ya da, e, filmlerde izlediğimiz gibi bir şey değildir tabii ki. Allah yaşatmasın kimseye. E, savaş hani travması, psikolojik, e, travmayı yaşattırabilen, çok büyük şekilde yaşattırabilen ve unutması imkansız olaylardan bir tanesidir. Yani, e, savaş, psikolojik travmayı yaşatan en önemli şeylerden bir tanesidir insana. Ve Lincoln böyle bir savaştan çıktı. Vietnam Savaşı'ndan çıktı. Geldi, ailesini gözünün önünde katlettiler. Sevdiği insanları gözünün önünde katlettiler. Bir halüsinasyon görüyor Lincoln sürekli. Bunu fark ettik. Bunlar acaba oyunun gidişatını ne şekilde etkileyecek? Merakla bekliyorum. Şimdi Cassandra ile konuşacağız. Ve ardından bölüm sonu. Cassandra? Bu kim?
This man's name is Jesse.
Bu adamın adı Jesse.
We were just having ourselves a little conversation about Richie Doucette.
Biz de onunla Richie Doucette hakkında küçük, küçük bir konuşma yapıyorduk. Bakın.
I ain't done nothing, you hear? I don't know anything.
Ben hiçbir şey yapmadım, tamam mı? Ben bir şey bilmiyorum.
I, I was just taking a walk and down the street and, and she just grabbed me is all.
Sadece sokaktan yürüyordum ve ardından bu kadın beni aldı buraya
You with Dixie Mafia?
No.
getirdi.
Yes, I mean, shit.
Senin mafya birliğiyle alakalı bir bilgin yok mu? Ya, hayır yani evet, ben sadece para için yaparım, tamam mı işleri?
I did it for the money, you hear? I ain't got nothing personal against y'all. <laughs> I don't even carry a gun.
Where's Doucette?
Yani kişisel bir şeyim yoktur. Mafya bana para verir, ben de onların işini yaparım.
He's out at the abandoned amusement park to the west of here.
Buradan batı tarafında, güney
Ben sat it is. What the hell is he doing out there?
From what I heard, it's 'cause you've been tearing things up.
tarafında bir, e, pardon batı tarafında bir parkta en son işe aldım.
Georgie, Georgie's on a goddamn warpath.
Georgie.
Wants Richie dead.
Georgie'nin savaş yolundan git, savaş, savaş yolu bu, tamam mı?
So Richie, he grabbed what was left of the heroin and took off.
Richie de onun adamlarından bir tanesi.
Said he was gonna lay low until he could settle things with Georgie.
Georgie'nin eroinlerini alıp
How many men he got with him?
Hell, I don't know. All of them.
Aa, Richie Georgie'nin uyuşturucularını çalıyor galiba.
No, please.
Ne kadarlık bir uyuşturucudan bahsediyoruz lan?
I ain't done nothing to y'all.
Söyle.
Please, I, I'm begging you. My mama, my mama.
Lütfen, lütfen. Aa, anneciğim, aa, anneciğim.
Go on, get.
Defol git. Hadi.
He could warn Doucette.
He ain't no threat to nobody.
Richie'yi uyarabilir.
Let him run back home to his mama.
Aa, hoş kimseye bir şey yapamaz.
If you wrong, there'll be hell to pay.
Eğer yanılıyorsan bunu ödemek zorunda kalacaklar. Hayda, bu Richie Doucette denilen ya Georgie'nin bu eroin işini yöneten kişi ya da Georgie'ye karşı bir eroin işi içerisinde. Go to Baron Saturdays. Baron Saturday'e gideceğiz. Hitting Marcano. Bu bölgeleri vura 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 Marcano'ya, Sal Marcano'ya zarar veriyoruz. Bu mekanlara saldıra saldıra. Eroin kaçağını, eroin işini onu boza boza, e, Sal Marcano'ya bir adım daha yaklaşıyoruz dostlar. Eyvallah. Hadi bakalım.
Bu gecelik yarım saatlik bir video olsun. Yarım saatte bölümü kapatmış olalım sevgili dostlar. Anca artık renderını alacağım, yükleyeceğim ve, e, saat on bir on iki sizlere yetiştirmeye çalışacağım. Hani beş bin like'ı geçiyoruz, geçemiyoruz. Artık ona bir şey demeyeceğim. Hani, e, beş bin like'ın amacı şudur. Yanlış anlaşılmasın. Her insan verdiği emeğin, e, insanlar tarafından karşılık bulmasını, beğenilmesini ister. Hani güzel iş vardır. Güzel iş olmaya yakın iş vardır. Bir de kötü iş vardır. Ee, bunun takdirini sizler verirsiniz. Bunun beğenip beğenmemek sizlere kalır. Ben her videonun sonunda olduğu gibi tekrar hatırlatıyorum. Ee, beş bin beğeni sadece gün içerisinde bir ikinci videonun gelmesi içindir sevgili dostlar. Ben gün içerisinde çok fazla video sunmaya çalışıyorum sizlere. Mafya'yı bundan sonra daha erken atmaya çalışacağım. Hani beş bin like istiyoruz. O şundan anlaşılmasın. Hani beş bin like gelmezse hiç yeni bölüm gelmeyecek şeklinde anlaşılmasın. O gün bir bölüm daha gelmesini istiyorsanız beş bin like gibi bir şey var. Yoksa zaten her gün Mafya üç gelecek, bu seriyi bitireceğiz. Beğenirseniz, yorum atarsanız bana ve kanalımıza destek olmuş olursunuz sevgili dostlar. Bu sizin elinizde. Hani şöyle bir şey var. Mafya üçün birinci bölümü on iki bin like almış. Demek ki istenilse bu kanalda bir videoya on iki bin like verilebiliyor. Bunu bir düşünün derim. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde bu noktadan devam edeceğiz. Hoşçakalın dostlar. Eyvallah. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Eyvallah.